Bir şey anlaşılmıyor. Neyse, efekt kullanmam büyük ihtimalle. Kapat birader ya. Efekt ne ya? Tek adam efekt mi kullanır abi? Şey yapıyorum. Eve doğru gidiyoruz büyük ihtimalle. Eve gidiyoruz. Bilmiyorum arkadaşlar. Bir an karar da değiştirip okula da gidebilirim. Bugün evde de kalabilirim. <coughs> Evde biraz daha çalışmam gerekiyor. O yüzden büyük ihtimalle evde kalacağım gibime geliyor ama şu an onunla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim ne yazık ki. Merdiven tamir ediliyor ya. Oğlum ben biraz iri kıyım bir insanım. Neden? Yayın kapanıyor kendi kendine, anlayamadım ben de. O yüzden açılmıyor da, o yüzden uğraşmıyorum. Yarın antrenman var. Bugün full boşum. Yani bugün full boşum, o işleri halletmem gerekiyor. Bir yandan da okul işleri, midem bulandı ya. Midem bulandı ya. Mecbur çağıracağım asansörü. Yüküm var. Yoksa merdivenle çıkmayı tabii ki isterim. Ama bu ne birader ya? Nasıl açılmıyor ya? Bir dakika. Abi çalışmıyor gibi ya. Deniyoruz ama böyle kalıyor.
Geldi geldi burada. Değil mi?
Gidiyor. Yukarı çıkıyor. Asansör de bir tuhaf çalışıyor. Gelmedi abi. Açılmadı.
Çalışmıyor mu?
Çalışmıyor.
Hocam basıyor, geri kapatıyor.
Evet.
Ondan sonra dışarı bindim. Geldi. O olmaz artık abi. Tamam.
Kimse almamış ki. Geliyor.
Öyle gelip gidiyor o zaman.
Ya sordu.
Al. Allah Allah.
Tamam bakalım.
Tamam hadi tamam, selam söyle.
Bineriz inşallah.
Sağ ol. Sağ ol. Tamam, sağ ol.
Kısa devre var mutlaka bir yolda, büyük bir olasılıkla. Bunların bakımlarını yapmıyorlar ki.
Hiçbir şey yapmıyorlar ki. Sıkıntı o.
Ne zaman arıza oldu o zaman geliyor bunlar.
Bakımsız olmaz ki o asansörler. Sürekli kullanıyorlar.
24 saat maaş yok.
Abla dedim biraz önce. Kadın var diyorum. Abla dedim biraz önce. Duymadın mı bebiş? Biz bunu kullanmadım ben ama gene de belki iade verir. Bir şey verir. Yok. 111 lira var kart. İzban'la geçilmiyor ki. Abla var dedim abla. Abla dediğimi duymuş olmanız lazım da. Durdum.
Değil mi?
Ne ya, şak şangır şangır kayıyor birader, bu ne? Bir dakika. Ben bir acı kahve içmeliyim. Eve yürürken üşeniyorum ya. Vallahi bir tayt giymişim böyle. Şimdi bir çeper yok ama. Keşke giymeseydim, mide bulandırıcı ama. Benim için normalde mide bulandırıcı. Durdum size selam verdim. Esneydi. Hoş geldin. Merhaba dostum. Abone olarak at. Ya bilmiyorum, okula gitme ihtimalim de yüksek, gitmeme ihtimalim de yüksek arkadaşlar. Hani şöyle söyleyeyim, %60 okula giderim, <clears throat> %40 gitmem. 30, 70'e 30 da olabilir, 70'e 50 de olabilir. Hani öyle oran vereyim size. Çünkü gidesim de yoktu. Tüm gün okula gitmişsin. Gitmemişsin ne fark eder? Yarım gün gidiyorsun zaten. Yani onu koymaya da değmez. Sosyal medya. Selam verdim. Merhaba dostum. Esvale.
Ya arabalarla yakalaması yok mu? 5 gün içinde kalkacak mı? Şöyle dediler. Ben bir tane
Bugün şarjı neyse.
Bir milyona bakacağım arkadaşlar. Şarjım da zaten %9. Bir milyonda belki bir şeyler vardır. Biraz ısınalım. Tamam, şöyle bakalım. Nice. İndirim var mı diye bir bakayım. Borans, ben çıktım, görüşürüz, gelirim gene, tamam. Tamam. Şimdi indirim var ha. Nelerde indirim var? Yok sanki. Hiçbir indirim yok ki. Hepsi de bayağı pahalı. Protein tozları vardı, gainerler falan vardı, hiçbiri yok. Şurada protein tozları var. Yok gene. Hangi mağazada var desem yok. Hiçbir mağazada yok bence artık. İndirim var. Yok. Hani sen çıkıyordun? Hı? İndirim yok mu bunda? Parfümlerde %50 indirim de. Bunda vardır bakayım. Şu anda yok. Gratis de vardır varsa. O da olmadığını düşünüyorum. İndirim var da. Ne indirim ya? Kim bana mesaj göndermiş? Tamam, anladım. İndirim yok. Arkadayım ki yakalayamaz. Gel bakayım geliyorsa. İzmir'de sindeyim sanacağım. Gel bakayım arkama. Yalan söylüyor birader ya. Basbaya. Gözümün içine baka baka yalan söylüyor. Ben Migros'a giriyorum ha. Geliyor mu? Arkadayım ki yakalamaz ki. Gel yakala. Çantalıyım zaten, anlarsın. Fake lan bu. Yalan söylüyor. Geliyorum, gel. O kadar yalan söylediği belli ki zaten. Fışkırıyor, fışkırıyor. Arkadaşlar, şarjım %5'e düştü. Yakında telefon kapanabilir. Geliyorsan evin oraya gel. Gelmiyorsan git. Lan şarjım bitiyor arkadaşlar. Gerçekten şarjım bitiyor. Geliyorum, hızlı gel. Şarjım bitiyor. Lan şarjım bitiyor lan. Harbi şarjım bitiyor. %3 kaldı arkadaşlar. Gidiyor, şarjım bitiyor.
Eve gitmek şart oldu arkadaşlar. Şarjım bitiyor çünkü. %2 eve öndeyim.